Softomi'ye hoş geldiniz. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere ürün kategorilerini toplu olarak nasıl düzenleyebiliriz? Bununla alakalı bilgilendirme sağlıyor olacağım. Öncelikle yönetim panelimize geçiş sağlıyoruz. Bu alanda ürün yönetimi, ürün kategorilerini toplu düzenle sekmesine tıklıyoruz. Açılan ekranda sistemimizdeki bütün ürünlerin gösterimi mevcut. Yani listelendiği bir alan olarak düşünebilirsiniz. Gösterilen ürün sayısı iki yüz adet. Yukarı doğru çıktığımızda mağaza adı, resim, kategori, ürün adı, model, miktar, barkod, kaç günde kargoda alanı, lokasyon, eklenme tarihi, değiştirilme tarihi, statü ve işlemler gibi başlıklar bulunuyor. Bu başlıklar bizim toplu ürün düzenlemelerinde e, yapacağımız filtreler olarak düşünebilirsiniz. Örnek vermek gerekirse diyelim ki mağaza adı kısmının altında bulunan kutucukta Softomi mağazasına ait bu kategorideki ikinci el antika koleksiyon kategorisindeki ürünleri görüntülemek istiyorsam eğer işlemler kısmının altında bulunan filtre butonuna tıklıyorum. Yapmış olduğum seçim doğrultusunda Softomi mağazasına ait ikinci el antika koleksiyon kategorisine bağlı olan ürünleri sistem bana getirdi. Bunu dilerseniz yine yapacağınız filtreleme seçimini biraz daha özelleştirebilirsiniz. Diyelim ki burada bir kategori seçimi yapmayalım ve ürün adı bölümüne yine Softomi mağazasına ait ürün adında elbise geçen kelimeleri, ürünleri filtrelemek istiyorsam eğer işlemler bölümünden yine filtre butonuna tıklıyorum. Sistem bana Softomi mağazasına ait ürün adında elbise geçen ürünleri getiriyor. Ürünlerimizde toplu olarak kategori düzenleyebilmemiz için ürünlerimizin yan tarafına doğru geldiğimizde birer kutucuk bulunuyor. Bu kutucuklara tıklıyoruz. İkinci tıklamamız sonrasında hemen sağ tarafta toplu düzenleme diye bir alan açılıyor. Bu alanın yan tarafında bir kutucuk daha bulunuyor. Bu kutucuğa muhakkak toplu düzenlemelerde tıklamamız gerekiyor. Eğer ki tıklamazsak şuradan üç tane ürün seçtim ve diyelim ki ben bu üç ürünü kadın giyim aksesuar bluz ve kadın giyim aksesuar elbise kategorilerine bağlamak istiyorum. Kaydet dediğimde sadece bir ürün için işlem yapmış olacaktır. Hatta şöyle yapalım. Ben bu kategorilerimi sileyim. Daha net görebilmemiz için kaydet dediğimde sadece o ürün için işlem sağlıyor. Çünkü biz sisteme bu ürünleri toplu olarak düzenleyeceğimize dair bir bilgi vermedik. Dolayısıyla toplu düzenleme istiyorsak, toplu düzenleme yapacaksak eğer buradaki kutucuğu işaretleyip buranın tik işareti olduğunu görmemiz gerekiyor.
Ee, şimdi ürünlerimizi seçtik ve tekrardan kategori aktarımını gerçekleştireceğiz. Mevcutta dört adet ürün seçtim. Sadece bir adet ürünümün kategorisi yok. Diğer üç adet ürünümün de farklı farklı kategorilerde bağlanmış durumda. Ancak ben bunları kadın giyim, aksesuar kategorisine, elbise kategorisine ve bluz kategorisine bağlamak istiyorum. Açılan ekranda yapmış olduğum kategoriler hangileri ise sistem ilgili ürünlerin mevcutta bulunduğu kategorileri silerek benim yapmış olduğum seçim hangisi ise onu uyguluyor olacaktır. Kaydet butonuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi dört ürünü seçmiştim ve üç adet kategoriye bağlamıştım. Sistem mevcuttaki kategorilerini silerek benim atamış olduğum e, kategorilere bağlamasını yaptı. Buranın altını tekrar çizmek istiyorum. Çünkü burada bir herhangi bir geri alma işlemi sağlanamadığı için oldukça kolay bir işlem, ancak geriye alınamadığı için oldukça da dikkat etmemiz gereken nokta. Açılan ekranda yapmış olduğumuz seçim hangisi ise biz bu ürünleri o kategorilere aktarıyoruz ve mevcuttaki farklı bir kategorisi varsa o kategoriyi silmiş oluyoruz. Yani şöyle gösterelim. Tekrar şöyle yapayım. Şu ürün diyelim. Bu ürüne tıkladım. üç adet kategoriye bağlıydı. Kadın giyim, aksesuar, bluz ve elbise. Ben dedim ki ikinci el koleksiyona bağla. Bunları sil. Bunları istemiyorum. Bunun yanı sıra da e, ayakkabı çantaya bağlayacağım dedim. Artık sistem bu dört ürün için kadın giyim aksesuar kategorilerini ve elbise bluz kategorilerini silip ikinci el antika koleksiyon ve ayakkabı çanta koleksiyon kategorilerine bağlayarak o kategorilerin altında listeliyor olacaktır. Kaydet diyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde kayıt işlemi gerçekleştiriyorum. Yine bu işlemi şu şekilde de yapabilirsiniz. Ben Softomi mağazasına ait ürün isminin içerisinde elbise geçen e, ürünleri filtrelemiştim. Yine mağaza adı kısmının yan tarafında bir kutucuk bulunuyor. Bu kutucuğa tıklayarak sayfada iki yüz adet ürün gösterimi mevcuttu. iki yüz adet ürünü seçmiş oluyorsunuz ve bu şekilde açılan ekranda iki kategoriye ben bu iki yüz ürünü mevcut kategorilerinden kopartıp bu iki ürüne atamak istiyorum şeklinde de işlem sağlayabilirsiniz. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek dileğiyle.